Plug and Play oynayacağız. İnsanları birbirine sokuşturacağız. Birbirlerine takıştıracağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler efendim. Başlıyoruz chat. Başlıyoruz. Ah! Çok fazla, çok. Nereye gidiyorsun bıcım? Ah! Düştün. Bir şey söyleyeyim mi? Alt mesajı çok fazla gerçekten oyunun ya. Eh. Kalk. Kalk lan. Kalk. Hadi koştur. Heh. Koş aslan parçası, koş. Bu tarafa git. Vazgeçtim, bu tarafa gidiyorum. Hayattaki kararlılık seviyem. Vazgeçtim buraya. Hoppa, kral duracaksın orada. Oyunun sesleri çok iyi değil mi? <clears throat> Ah. Arkadaşlar, bu hareket benim canımı tüm sıkanlara gelsin. Alayınıza! Alayınıza! Oh. He he he. Abla ne zaman LOL gireceksin? Abla hayır hayır. R P mi oynasan? Evet evet, G T A ne zaman? Ne zaman editleri izleyeceksin? Abla çatışma videosunu izledin mi? Sende P U B G var mı? <laughs> Bak bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Az önce çekiyorum ya birbirlerine. Biri ben, biri izleyiciler. Abla Olivia rütbe almış. Sence hak ediyor muydu? Abla artık ne zaman G T A geçeceksin? <laughs> Abla! Abla uzun zamandır R P'de görmüyoruz seni. R P mi bıraktın? <laughs> Abla elenmişsin diyorlar. Doğru mu? <laughs> Abla Fall Guys'ta birinci... Şey, Fall Guys ne mi? Abla Fall Guys'ta hala birinci olmadın mı? <laughs> Abla sence en güzel yayıncı kim? Çok rahatladım şu an. <laughs> Gerçekten sinirim gidiyor ya. Gerçekten mi? Oh. Çoğu zaman içinizdeki kötülükleri boşaltmak istersiniz arkadaşlar. Çoğu zaman tüm derdinizi, sıkıntınızı bu şekilde atmak istersiniz ama atamazsınız. Oh. Hoppa, burada. Gelecek mi? He? İstiyor mu? İstiyor mu? Buradayım. Gel, gel. Hmm, gel. İstiyor musun? Ha! Gel bakayım. Ha! Koş! Hadi aslanım. Hadi priz harekat. Hadi. Al onları. Ya! Bak hayatımı düzene sokuyorumdur.
Hi.
Hi.
Hello.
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 Do I know you?
I don't know.
Do you know me?
How could I know?
I know.
No, you don't.
Yes.
Yes.
No.
No.
Yes.
A gitti. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi yar.
I love you.
I love you.
I don't think I love you.
Emin misin beni sevmediğine?
Are you sure?
I think you don't love me.
Ben seni seviyorum. Sırlak mı?
Pardon me.
I'm not sure.
Kahpe karı git buradan.
I do love you.
Beni seviyorsun.
I don't.
Acıttı ama kalbimi.
It hurts.
Priz kalbim acıdı.
I'm leaving.
Defol git. Gitti. O da gitti. O da gitti. Üzülme, kalk toparlan. Hemen bir tak çıkar yaparız, düzelir kral. Ya hak! Ya hak. Bak. Şu ben, bu Twitch izleyicisi. yetmiş beş üstü ama bak, yetmiş beş üstü Twitch izleyicisi, bu ben. Hey. Gel bana, gel bana, gel bana. Ben size bir adım yaklaşayım, siz de bana yaklaşın. Geliyorum. Partnerlik alır cebe. Kıyamam lan size. <clears throat> Onun sat. Bir dakika. Düşündüğüm şey olacak değil mi? Lan bir dursana. Na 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 Dırırırırı, dırırırırı, dın tı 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 tı. Dı dırı, dı dırı, dı dırı, tı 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 tı, dı dı dı, dın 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 dın. Ha! Dın dın dı dı dın dın dı. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Oh. Bağırsaklarımız acıdı, Allah kahretsin. Bu ne lan?
Bir dakika. E bozulmuş bu. E ne yapacağız böyle olunca? Bu arada arkadaşlar bunun böyle olma ihtimali yok. Ayrılsana çocuğum. Ayrılmıyor. Heh, dur. Gel böyle. Gel böyle. Bir şey söyleyeceğim. Götüm acıdı. Ananı satayım. Çok sokmalı bir yayın oldu. Ananı satayım. Of. Arkadaşlar ben çok rahatladım. Neden? <laughs> Baba odama gelme. Aa, aa, aa. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an çok mutluyum.
Ah! Ah, girme onların götüne, ne olur girme. Aa! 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 Ah! YouTube'a gelecek bu zaten. Ayşe. Saat on iki geçmiştir. Ayşe uyudun mu? Ayşe'cim uyudun mu? Ayşe'den cevap verir. Uyumadım. <laughs> Aa! Arkadaşlar parmak kaldırıyoruz. Bak parmak kaldırıyoruz. Evet. Sevgili YouTube. Böyle psikoloji bozan, e, bizi deli eden bir oyunda. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz parmağınızı kaldırmayı unutmayın.